Nerede bizim Batı Anadolu çatlağı?
Dışarı çıkacağım, bir yarım saat bir saat sonra dönerim dedi.
Aman iyi, yarım saat kafa dinleriz. Geri mi döndün?
Hoş geldiniz.
Merhaba Emine, hoş bulduk.
Merhaba Emine.
Ah canım, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hazır mısın Meltemciğim?
Hazırım hazırım ama hadi oturun bir çay içelim öyle çıkarız.
E, tamam.
Hoş geldin Tuna, gel gel.
Merhaba. Ay.
Ne hazırlığı bu?
Resim kursuna başlıyoruz Haluk.
Resim kursu mu?
Ee,
Evet. Sen nasılsa ne gerek var diyeceğin için teklif bile etmiyoruz.
Ya bırakın Allah aşkınıza böyle şeyler. Çocuk musunuz siz ya?
Bizi hiç yanıltmıyorsun Haluk.
Ya boş verin böyle entel dantel şeyleri. Gelin açalım dizimizi seyredelim, güzel çay da yaparız ha.
Sen dizini seyret abicim. Bizim kalbimiz sanat aşkıyla çarpıyor. Gidip resim yapacağız. Artık peyzaj mı olur, natürmort mu olur, artık Allah ne verdiyse. <laughs>
Ya siz resim yapsanız ne olur, yapmasanız ne olur? Bu yaştan sonra Picasso mu olacaksınız?
Önemli olan bir şeylerle uğraşmak Haluk, hobi edinmek, ne bileyim boş zamanları değerlendirmek.
Tabii canım. Yani ne kadar güzel resim yaptığın hiç önemli değil. Ha, hadi sen de gel ya, hem beraber bir şeyler yapmış oluruz.
Ya ille de birlikte bir şeyler yapmak istiyorsan gel yapalım şu üçüncü çocuğu. Hem sonra bak bütün gün ne cinslik yapacağım diye düşünüp durmazsın da.
Haluk yakında dede olacaksın, hala çocuk diyorsun.
Torunun yeri ayrı, çocuğun yeri ayrı.
Ay ben size bir şey söyleyeyim mi? Boşuna uğraşmayalım. Yani Haluk'un resimle, resim sanatıyla alakası olmaz.
Ya diyelim ki tamam böyle hani resim yapmak istiyorsunuz, bir meşguliyet istiyorsunuz. E oturun yapın burada. Kursa ne gerek var?
Beklenen soru geldi. Ne gerek var?
Kurs olmadan olmaz Haluk. Resim sanatıyla ilgili bir sürü şey öğrenmemiz lazım.
Ay tabii canım, yani bunun kara kalemi var. Sonra ne bileyim e, sulu boyası var, yağlı boyası var.
Vallahi siz boya konusunda Bedri Baykam'a bile taş çıkarırsınız. Her sabah iki saat boyanıyorsunuz be.
Yok abi, resim çok güzel bir uğraş vallahi ya. Yani ben bu işi en ince ayrıntısına kadar öğrenmek istiyorum. Bakarsın ileride resimleri satarım, zengin oluruz. <laughs>
Tabii resim yaparken eğer piyango bileti de alırsan zengin olma şansın var.
Ya sen bana yeteneksiz mi diyorsun abicim? Ben resim yapamaz mıyım yani?
Aa, nitekim Kenan Evren de resim yapıyordu Zero Bey. Siz mi yapamayacaksınız?
Keşke resim yapmaya daha erken başlasaydı da darbe yapmasaydı.
Herkes resim yapabilir yani illaki iyi bir ressam olman gerekmiyor.
Biz de emekli olunca gider yerleşiriz Marmaris'e, sabahtan akşama kadar resim yaparız netekim ha. Daha erken.
Sırf sana inat bu işi en ince detayına kadar öğreneceğim abi. Bütün püf noktalarını da öğreneceğim ve ilk işim de Gönül'ün resmini yapmak olacak.
Tombul teyzenin sığabileceği bir tuvali nereden bulacaksın? Hadi buldun diyelim. Boya parasından batacaksın.
Sen bana tombul teyze tombul teyze deyip duruyorsun da sen benim kaç kilo verdiğimi biliyor musun?
Bilmiyorum, çıplak göze görünmüyor.
Çok komik. Boşuna uğraşmayalım Meltem. Haluk da sanattan anlayacak ince ruh nerede?
Yok yok haklısın yani bırakalım onu, o her gece maç seyretsin evde.
Ha, evet, otur.
Emine.
Senin gıdı mı biraz şey yaptı böyle?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk Emine. Oradan gecik giderdim de. Buyur uğrayıverin dedim kızım. Rahatsız etmedim değil mi?
Yok canım.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.